Bir dakika. Bak bak.
Boğazından mı saldırmış?
Boğazına bak şimdi şişmiş, bu ölecek yani. Bunun kutusu yok.
Hmm. Keseceksiniz bunu.
Bu dur bakayım kuyruğunda da var mı?
Ha ver hele.
Ama kuyruğu yok. Bak kuyruğunu götürmüş. Görüyor musunuz?
Hele hele aç yarasını iyice.
Dur bir başını ötmen açın. Ha bak. Dur o yarayı göstereyim de. Ha bunu, bunu.
Bu,
Oo.
bu bir yaralı mı bu şimdi?
Bu bir yaralı.
Bu şimdi bir yaralı, çok yaralı var.
Ya bu yaralı işte.
Boğazından yaralı.
Bu baba şişmiş yani. Bu şey kopmuş yani dirilmez yani. Keseceğiz bunu.
Ne zaman oldu olay?
Bir daha göster.
Dün ay buraya
Bak dün akşam da.
Altı beş tane.
Bence çok şey yapmayalım abi, tamam.
ölür de da anladım.
Heh, tamam.
Ödüm ödü patlayıp işte.
Aynen. Onu çok şey yapmayalım, yıpratmayalım.
Dur bunu içeri alalım mı?
Evet, sağ.
Aynen abi, sal onu sal.
Azıcık ya, bir sürü.
Çek. Baba o dağ var ya, baba o dağ var ya. Baba o görünen. Orada bir dağ var. O tam onun sırtına çarpmış. Orada yedi tane yendiremedik. Ha, ha bir tane de şu yaralıydı, köpeklerini attık. Aha da biri.
Öldürmüş diye.
Aha da biri. Aha da biri. Aha.
Bunları kurtaramadınız.
Yok da gebertmiş ya, murdar etmiş ya, kesemedik de. Bir tohumazlığı var burada. Ha. Ha. Aha biri burada, aha biri burada. Göz yani karnı yırtıyor ya, böyle bir şey olacak bir şey değil ya. Boğazlarını kopardık. Kuyruklarını kopardık. Allah razı olsun valla kurdumuz kurt koyunu yaşını bölmüş. Şimdi bizim benim yedi tane kestik. Yedi tane o dağda murdar olmuş, onu getiremedik. Ziyaret dağı diyoruz onun üstünde. On tane, on iki tane benim kayıptı. Dayımın var on beş yirmi tane kayıp. yirmi tane onun ölen var, yaralı var.
Yani böyle bu halde işte.
Toplamda kaç tane
Toplamı şimdi sayıyla noksanımsa elli altmış tane oluyor ama ölen otuz tane falan bulduk. yirmi yirmi beş tanemiz kayıptı yani. Yani üzerinde cemde de yok, kendisi de yok.
Onları da arıyorsunuz.
Onları da arıyoruz evet.
Komşu köylere mi gitmişler?
Komşu köylere gidiyor, Iğdır'ın koyunu gitmişti. Dört tane gittik bulduk onun içinde, Iğdır'ın koyunun içinde. Onlar yolcuyken buradan geçerken onlara karışmış. Soylunun çobanı görmüştü. Bize haber etti. Onun içinden beş tane getirdik.
Ne zaman oldu olay?
Bugün, bugün erken bu işler oldu ya sabah.
Sabah oldu. Dün akşam.
Dün akşamdan bölmüş, bugün erken bu olaylar oldu işte.
Kurt oluyor mu bu bölgede?
Var tabii kurt çok, kurt çok.
Önceden de benzer olaylar oldu mu?
Çok yaralıydı, tek tük götürdü kulağa yani oralık olmuyordu yani. Sıkıntı öyle sürüye dalmış.
Şimdi sürüye dalmış değil mi?
Şimdi sürüyü bölmüş götürmüş.
İki kurt.
İki tane kurt bölmüş yani. Çocuk görmemiş. Gündüzü köpekler de pek götürmemişti.
Sürüde ne kadar koyun vardı?
Sürüde altı yüz elli yedi yüz tane vardı işte.
Köyün sürüsü mü? Sizin üç evin koyun.
Yok, üç evin koyunu. Üç evin koyunu.
yetkililere söylemek istediğin bir şey var mı?
Yetkililer de hani görüyor. Yetkililer bizim söylediğimizde yetkililer de kurda tohumazlık yapmış. Biz kendimizi koruyamıyoruz. Onlar kurdu koruyor yani. Başka bir şey yaparlar ne?
De destek.
Destek de tabii ki devlet neyse Allah razı olsun.
Mağdursunuz.
Mağduruz tabii ki.
Geçiminizi bununla sağlıyorsunuz.
Geçimimiz tabii geçimimiz budur. Başka köyde ne geçimimiz budur.
Yani
Hayvandı, inekti, koyun. Başka geçimimiz yok. Bir gelirimiz yok.
bir koyun sizin için çok anlam ifade ediyor.
Tabii ki bizim için bir anlamlı bir koyun bunlar.
Ne kadar fiyatları, çifti ne kadar?
Bunun çıktı şimdi üçe üç buçuğa gidiyor yani bu dakika.
Hmm. Hele bu süreçte tam
Tabii tabii şimdi daha bu, şimdi gitgide daha bağlanacak şimdi böyle.
Ortalama ne kadar zararınız oldu?
Şimdi ortalama bu koyunun birini misal bir buçuktan hesaplasan yani hiç dinleme bir buçuk eder de hesapla gör net olur. Benim diyelim yirmi tane geçse otuz milyar.
altmış koyun yapar doksan lira.
O adamın kırk elli milyar. Ben ne bileyim yani.
kaç nüfusa bakıyorsunuz?
Ben beş nüfusu da üç nüfus şimdi varız.
Ne yaptınız öğrenince?
Öğrenci hemen atlara bindik, yayan gittik, vasayetimizle gittik. Çölene düştük, cemdek bulduk. Bir komşu oradan telefon açtı, bir çoban oradan telefon açtı. Sağa kaçtık, sonra daha sonra çıktık, Ziyaret Dağı diyoruz. Bizim bir de Ziyaret Dağı var. Onun üstünde ölmüştü, kestiler. Kesenleri getirdik. Buradan olana da getiremedik. Buralarda yakın diye attık getirdik.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Canavar yedi hepsi de. Çağırsan da boş çağırsan gitti, hepsi de gitti.
Canavar mı diyorsunuz?
Da biz kurt diyoruz, canavar diyoruz. Tabii ki. Kurt da diyoruz, canavar da diyoruz.
Peki o yedi yüz koyun sürüde kaç çoban oluyor?
Bir çoban gidiyoruz.
Gece kalmıyor dışarıda.
Gece kalmıyoruz. Sabah gidiyor, akşam geliyoruz.
Ha, gidip geliyor.
Gece, evet, gidip geliyoruz. Sabah erken gidiyoruz, akşam geliyoruz. Kendimiz gidiyoruz, çoban da değil. Sırayla gidiyoruz.